Biz geldik de misafirimiz duymadı galiba.
Selma abla kokuya gel gel.
Geleceğim birazdan canım, geleceğim. Mustafa'nın annesini bir arayayım.
Aa, iyi şeyler söyle hakkımda.
Tabii canım, iyi şeyler söyleyeceğim. Kötü neyin olabilir ki? Neyi söyleyeceğim?
Aslında çok da endişelenecek bir şey yok Çağla. Selma abla, sen 2 gündür iki kızımızı da pek beğenmedin herhalde.
Bilmiyorum yani, hani dün Havva'yı dedim ama Çağla ondan daha beter çıktı. Bunlar yemek yapmayı bilmiyorlar mı? İsmihan ablam.
Ha canım.
Nasılsın ablam?
Sağ ol canım. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Bugün Çağla'nın evindeyiz, ikinci kızımızın.
Evet.
Geldim ablam ama işler hiç iyi değil ya.
Neden?
Yani bilmiyorum yani bu kız da biraz yemeklerini yetiştirememiş. Çok cevap veriyor bana, onu kabul etmiyor, onu yapmam, bunu yapmam. Hep böyle diyor. Ne yapacağız? Mustafa'yı beğenmiş.
Ha, kız Mustafa'yı beğendi.
Kız Mustafa'yı beğenmiş ama hiçbir şeyi de kabul etmiyor ablam. Vallahi bana bırakıyor musun?
Ben sana bırakıyorum tabii, ben sana diyorum ya, ben sana sonsuz güveniyorum.
Tamam. Şimdi İsmail ablam, ben kızın yanına gidiyorum, tamam mı?
Tamam canım.
Hadi sen de bir şeyler söyle, onun yanında konuşacağım. Çağla, Mustafa'nın annesiyle konuşmak ister misin kızım?
Merhaba. Tabii ki.
Hı.
Alo.
Alo.
Merhabalar, nasılsınız?
Sağ ol canım. Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Çok teşekkür ederim. Neler yapıyorsunuz?
Mustafa'yı beğenmişsin.
Evet ablacığım.
Selma Hanım anlattığına göre bazı şeyleri yapmıyor musun?
Yok ablam, yapıyorum ya.
Ay ya hiç sor şimdi yani Mustafa'nın annesini gördün, değiştin. İsmihan abla dedim ki sen şimdi dedim Mustafa'nın annesiyle yaşar mısın dedim. Direkt bana hayır yaşamam dedi. Sivas'ta yaşar mısın? Hayır yaşamam. Hiçbir dediğimi de kabul etmiyor Çağla. Kız gel bir konuşalım.
Konuşalım ablacığım. Ya ben kabul ediyorum ya. Yani
Vallahi Mustafa da yani
Ya demin bana kabul etmiyorum demedin mi?
ya hayır, tabii ki sizinle aynı evde yaşarım. O ayrı bir konu ama sonuçta...
Yaşamam dedin.
Hayır tabii ki yaşarım ama...
Şimdi Mustafa'nın annesinin sesini duydun. Birden değiştin, yaşarım dedin. Demek istiyorsun ki bana Selma abla sen kimsin?
Hayır estağfurullah. Hayır yaşarım ama belli bir müddet yaşarım.
hayır hayır.
Sen sor İsmail abla, sor Çağla'yla konuş biraz.
Mustafa bana bakabilir mi? Benim harcamalarım çok.
Ne kadar?
Harcamaların çok mu?
Ne kadar?
Ben ayda en aşağı 5-10 milyar para harcıyorum.
Harcamaların
Oo maşallah.
oo, sen çok açtın 5-10 milyar.
Biz köydeki tarlayı satsak sana bakamayız.
Yani 5-10 milyar bugünkü şartlarda
5-10 milyar nedir?
Ben bir bayanım sonuçta, yeni gelinim olacak tabii.
Ayağını yorganına göre uzatacaksın. Öyle 5-10 milyar yani.
Mustafa kaç para alıyor sen biliyor musun?
Gelirine göre giderin olur.
Ne kadar alıyor?
Mustafa'nın geliri 4000 TL.
Tamam, hepsi benim işte.
Yani
Hepsi senin. Ne yiyeceksiniz?
Yeriz biz bir şey.
birbirine
Birbirlerini yer bunlar, birbirlerini.
Yerik yerik.
Ay ay ay.
Aa, ya.
2 gün sonra para bitti mi birbirlerini yerler İsmail abla.
evet, şey yapacaksın, katlanacaksın yani.
Evet, evet. İsmail ablam, öpüyorum seni, ben kapatıyorum şimdi.
He canım. Oldu hadi ben de öpüyorum.
Tamam mı?
Tamam oldu. Tamam.
Tamam, hadi görüşürüz.
Tamam. Haydi görüşürüz. Sana güveniyorum.
Sağ olasın. Kız bir güle güle deseydin.
Ay ama sizden fırsat bulamadım ki nasıl söyleyeyim.
Aa, bana da çok konuşuyorsun diyor şimdi de. Bir bu eksikti.
Yok yok estağfurullah.